Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun bir yerden sonra tekrar birlikteyiz. Şöyle bir kafa dağıtmaya çıktım. Karaburun'a geldim, bir deniz havası aldım. Şimdi yavaştan eve doğru yol alacağım. Bu arada aklıma gelen bir iki de ufak bir şeyden bahsedeceğim. Bir de e, birkaç arkadaş şu kamera açını değiştir diye e, yorumlarda bulunmuştu, belirtmişti yorumlarda. Bakayım, ben de şimdi bir çene aparatı aldım. Şöyle idareten. Bakalım nasıl olacak. Şu yeni kamera açısında bir denemiş olacağım. Ha. Hava biraz rüzgarlı, deniz de bayağı dalgalı. İki nefes aldım. Geri kaçıyorum şimdi. Dinleyici ısıtmamızı açalım. Koltuğu da açalım. Şimdi ben bu ufaklığı aldım alalı yaklaşık bin kilometre oldu. Ne olmuş orada ya? Hayda. Amca düştü herhalde. Ha, kafa da güzel.
Evet, ne diyordum? Ben bu aleti alalı, bu ufaklığı alalı yaklaşık bin kilometre oldu. Henüz çok fazla bir uzun yola gitmedim ama üç beş bir deneyimim oldu. Onları sizle paylaşayım. Artıları, eksileri daha çok. Neden Goldwing alınır? Neden alınmaz? Duracakmışım, bekleyecekmişim. O oldu anasını satayım. Evet, artılarından bahsedeyim. Aklıma ilk gelen kısmı konfor. Çok fazla bir motosiklet deneyimim olmadı sayı olarak. Kilometre olarak da henüz o kadar çok tecrübeli sayılmam ama yani diğer bindiğim motorlara ve diğer motorlara daha çok binenlerden de buna binenlerin yaptığı yorumlara göre dayanarak, göre dayanarak lafa, e, dayanarak e, bir iki bir şey söylemem gerekirse en büyük artılarından biri konfor. Bu aletin konforuna, şu sürüş konforuna e, bu motor alınır. Bu motor karışık gideceğim aklıma geldikçe böyle artıları bunlar bunlar bunlar, eksileri bunlar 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 demeyeceğim. Ne diyeceğimi de çok fazla kurgulamadım zaten. Ee, konfordan bir artı yazdık. Şimdi alınıp alınmamasını etkilemeyecek ama bir e, eksi yönünden bahsedeyim. Yakıt deposu. Sen ana amacı uzun seyahatler olan e, bin sekiz yüz C C'lik basınca iyi de giden, gittikçe iyi de yakan bir motor yapmışsın. Abi yirmi litre yakıt deposu koymuşsun ya. Yani koca motorda yer mi bulamadın anasını satayım? beş litre daha şöyle bir koyaydın. yirmi beş litre. Hadi ortalama altı yaksan seni seksen doksan yüz kilometre daha götürür. Uzun yolda bir kere iki kere daha benzin durmak için az durursun yani. Yakıt deposu biraz daha büyük olabilirdi. Ondan sonra bir artısı e, rüzgar. Rüzgarı azalması. Gerçekten şimdi şu düşük süratte gidiyorum diye biraz rüzgarın tadını çıkarayım diye e, siz söyleyin. Ön camı indirdim ama Şöyle kaldırdığınızda benim en çok şikayetçi olan kaskınıza gelen rüzgar kısmını, e, şikayetini ortadan kaldırıyorsunuz. Bu güzel bir artı. Hani rüzgar sevmeyen biri önden gelecek rüzgarlar için e, bunu bir artı olarak yazabilir. Şimdi geliyorum daha önce hiç duymadığım e, ve benim de Allah Allah bu ne lan dediğim bir şey. Bir eksi olarak da bunu yazalım. Rüzgar. <laughs> Lan diyeceğiniz bir artı diyorsun rüzgar, bir eksi diyorsun rüzgar. Evet, artısı önden gelen rüzgarları çok iyi kamufle etmesi. Kamufle etme ne ya? Önden gelen rüzgardan sizi çok iyi koruması. Eksisi, şimdi otobanda giderken rüzgarsız bir havada gidiyorsunuz ya da karşıdan rüzgar aldığınızı düşünelim. Camı indirdiniz, zaten karşıdan rüzgar geliyor, eyvallah. Camı kaldırdınız. Karşıdan gelen rüzgarı kestiniz. Okey. yüz kilometreden sonra muhtemelen arka çantadan dolayı ee, biraz da aerodinamik yapısından mıdır nedir onu tam bilecek e, yeterlilik, yeter, yeterlilikli bir insan değilim ama rüzgar şu şekilde gelip arkada ensenizde, omuzlarınızda ve sırtınıza geliyor. Yaz için güzel, eyvallah, püfür püfür. Ama kış için boyun fıtığınız varsa büyük sıkıntı, onu söyleyeyim. yüz on yüz yirmiden sonra sırtınıza rüzgar alıyorsunuz ya. Çok ilginç. Yani sürüşü olum ya çok olumsuz etkiliyor mu? Sürüşü hava soğuksa evet, olumsuz etkiliyor. Ama onun dışında ya kardeşim zaten motora biniyorsun, rüzgar alacaksın diyenler için eyvallah. Başka bir şey diyemiyorum. Değişik bir şey. Ben ee, aldığım daha önceki üç motoruma da elcik koruma taktırmıştım. Ee, hem şu manetleri korusun diye kaza bela ufak yerde olduğu yerde yatırırsak falan filan. Hem de karşıdan gelen rüzgarı kessin diye.
İlk üç motorda çok işe yaradı. Bu motoru alırken ki çekincem vardı. Lan bunun elcik korumaları gelmiyor. Tamam, elcik ısıtması var ama karşıdan rüzgar aldığında elin şu e, üst kısımlarını nasıl halledeceğiz diye. Adamlar, tahmin ediyorum, yani benim tahminim, bunu e, aerodinamikle çözmüşler. İlginçtir. Kaçta giderseniz gidin, istediğiniz kadar hızlı gidin, yüz on, yüz yirmi, yüz elli. Elinize rüzgar gelmiyor. Gerek gövdenin yapısından, gerek aynaların konumundan elinize rüzgar gelmiyor. Çok güzel bir şey. Zaten elcik ısıtmaları soba gibi. Yani ben beşe daha açmadım, dörde açmadım. En soğuk günde üçe açtım. Şu an ikide. Havada on iki derece. Elime de rüzgar gelmiyor. Gayet güzel, gayet konforlu gidiyorum el açısından. Toto'ya gelince koltuk ısıtması da güzel çalışıyor. Şu an üçüncü kademede. Alt taraf fırın. Bu bir artı olarak yazalım. Şimdi şurada uygun bir yerde durayım. Ben size bir tane eksi göstereceğim. Bu bariz bir tasarım hatası. Ha, bir şeye etki ediyor mu? Hiçbir şeye etki etmiyor. Hiç önemli bir şey değil ama ya bu gözden nasıl kaçar ya? Bir kişi bakmadı mı buna? Dur şurada müsaitken durayım göstereyim. Bak. Durdum. Aynayı kapattım. Motoru da kapattım. Bak. Görüyor musun? Ya da şu şekilde kapattım. Bak aynaya. Bu nasıl gözden kaçar ya? Çok şaşkın durumdayım. <laughs> Neyse. Buradan aklıma gelmişken arkadaşım diyeyim artık, sevgili arkadaşım Motodrama'da. Buradan saygılar, sevgiler. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Pırıl pırıl Afrika L dördü ile. Geçelim bir diğer e, eksi kısma. Fiyat. Konforundan dolayı alınır. Ama artık son zamlarla birlikte fiyatı dokuz yüz altmış bin liraya yaklaştı. dokuz yüz elli küsur. Değer mi?
Yani paran varsa oyuncak istiyorsan değer. Ama dokuz yüz altmış bin lira, bir milyon lira, bir üç yüz isteyen var, bir dört yüz isteyen var. Adam dört senelik motor yirmi otuz bin kilometre yapmış. Koymuş fiyat bir milyon iki yüz bin lira. Ah! Çünkü sıfırı yok. Bir diğer eksisi, beygirin motoru çok güzel, çok büyük. Basınca A gidiyor. Yapınca kompresör eyvallah. Harika bir motor. Benim bin kilometre ortalamam beş nokta yedi. Hani ben çok basarsam altı olur. Az basarsam da beş nokta yediden aşağı düşmez. Neyse, bir diğer eksisi, en baba eksisi vergi. Evet. Benim arabamın vergisi altı aylık bin yedi yüz lira. Bunun iki bin beş yüz küsür yıllık vergisi beş bin lira. Ya kardeşim o kadar para vermişsin, ne bileyim ne yapmışsın, işte beş bin liradan mı korkuyorsun, yok aslan bekle arpasını. Yok kardeşim, ben multimilyoner ya da ne bileyim ne ya da çok zengin biri değilim. Ben başka şeylerden feragat edip aldım bunu. Ben bunun yakıtını da düşünürüm, vergisini de düşünürüm. beş bin lira vergisi var, haberiniz olsun. Bak kaldırdık, bitti. Diğer artı CarPlay. Yani artık artı olarak bilmiyorum söylemek gerekir mi? Hani CarPlay artık yeni çıkan üst sınıf her motorda var. Bununki bunda da var. <laughs> Güzel, en azından güzel yani. Ee, ilk çalışma kısmında bazen takılıyor. Telefonu iki üç kere bir takıp çıkarıyorum. Ama bir kere çalıştı mı daha bir daha da kopma mopma falan yok. CarPlay güzel.
Ee, müzik ister hoparlöre verebiliyorsunuz. Ee, şeyin, motosikletin hoparlörüne. İsterseniz intercom'a verebiliyorsunuz. Intercom'a gelen müzik kalitesi intercom'un kendi kalitesinden daha güzel. Intercom'da radyo dinlerken gelen ses, e, yedi ise bunun intercom'a gönderdiği ses kalitesi on. Intercom'da Sena. Onu da söyleyeyim. Ee, normal şeyi de güzel. Hani dışarı verdiğinizde de sesi güzel. Ha, ben kulaklık takıyorum. Ee, şunu arama açayım da. Kulaklık takıyorum. Üstüne otobanda gidiş. Kendi ses sistemini ilginç bir şekilde bayağı iyi duyabiliyorsunuz. Olmazsa olmaz bir şey değil ama olmuşken iyisi olsun. Bu da güzel, idare ediyor. Bir diğer artısı frenler. Öküz gibi fren var. Öküz gibi. Bayağı iyi freni var. Hani frenlerinden şikayetçiyseniz genel motosiklet frenlerinden, bununki ayrı bir sınıf. Bambaşka bir fren sistemi var. Çok güzel. Bak şu anda enseme rüzgar geliyor. Her S harfi geçtiğinde de Sena kendine seslendiğimi zannedip arkadan konuşuyor. Bazen dikkatimi dağıtıyor. Bir diğer artısı, ee, yine intercom kafamı dağıttı ya. Sport modu. Yani böyle bir şey yok. Ah, sport modu. Tam bir hayvan. Ama bu sport modunda da kullanırsanız sekiz dokuzdan aşağıya görmezsiniz.
Bir eksisi yüz seksende kesiciye girmesi. Hani daha yüksek sürat isteyen, konforda daha yüksek sürat isteyen arkadaşlar için bir eksi. Ben daha yüz seksene hiç çıkmadım. Ha, benim için eksi değil ama hani bir milyon lira verdiğim bir makine niye iki yüz iki yüz yirmiyi görmüyor? O da tartışılır. Biraz ağır makine ama sürüşte böyle bir beş on kilometreye geçtikten sonra çok fazla bir şey hissettirmiyor. Onu eksi olarak söylemeyeceğim. Eksisi şöyle eksi olabilir. Ee, mesela bu alet aynı motor gücü, aynı beygir gücünde elli kilo daha hafif olsaydı o zaman çok şey değişirdi. Bir diğer artısı ağır ama cüssesi var. Sizi görmeyen yok trafikte. Yani biri bir yoldan çıkacağı zaman hani arabayı görmeyen adam sizi de görmüyor ama arabayı gören adam kavşakta arabayı görüp duran adam sizi de görünce duruyor. Bu da bir artısı. Frenlerden bahsetmişken onu söylemeyi unuttum. Kombine olması çok güzel. Hani ön arka fren dengesini motor açısına, hızına bastığınız, e, basınca göre, fren yaptığınız basınca göre ön arka dengesini kendisi çok güzel ayarlıyor. O açıdan bir sıkıntısı yok. Bayağı bir artı yazabiliriz buna. Onun dışında CarPlay kısmı güzel artı ama biraz kullanımı, e, alışma aşaması biraz uzun sürer. Kullanımı biraz zor. Ama var mı? Var işte. Gidiyor mu? Gidiyor. Gösteriyor mu? Gösteriyor. Müziğini dinle, haritanı aç. Ivır zıvır her şeyini yap. Gayet güzel oyuncak. Cruise kontrolü oldukça başarılı. Artı olarak onu da diyelim. Diğer bir art-, artı olarak artçı konforu ve artçılı sürüşte sürücüye, e, getirdiği veya getirmediği zorluklar diyeyim. Şimdi artçılı sürüşte doğal olarak, e, artçımın, eşimin en rahat ettiği motor bu. Koltuk ısıtması olsun, e, konforu olsun, kendini emniyette hissetmesi olsun. İşte interkomları eşliyorsunuz falan filan, aynı müziği dinliyorsunuz. Siz ne duyarsanız da onu, onu duyuyor falan. Bu güzel bir avantaj. Arkanın da koltuk ısıtması, ha onu söylemiştim zaten. O da bir artı.
Ee, sürücüye getirdiği artı, benim eşim yaklaşık altmış kilo. Ee, ben şu anda tek başıma nasıl, e, rahat kullanıyorsam veya yavaş sürüşlerde de nasıl rahat hareket ettirebiliyorsam motoru, artçı var ya da yok. Hiç hissetmiyorsunuz. Artçılı sürüşlerde iki taraf için de oldukça, e, konforlu bir seyahat seç-, e, seyahat sunuyor size. Eğer artçınız varsa, bütçenizde varsa K bin altı yüzü bilmem ama bu iyi bir seçenek. Bir diğer artısı, e, bu iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir ve sonrası, e, bildiğim kadarıyla, e, bu, e, bagaj problemini çözmüşler. Eski iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, yirmilerde, yirmi modellerde, e, arka şeye siz söyleyin, e, top case'e, arka çantaya, arka orta çantaya iki tane kask sığmıyordu. E, bunda salon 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 salomanje, yani iki tane kask da sığar, üstüne ıvır zıvır da sığar. Bir diğer eksisi başıma geldi çantalardan bahsetmişken. E, yan çantaları, e, sürekli böyle gözünüz burada olsun. Benim nereden dönerken ya, Arnavutköy'den dönerken böyle bir çukura girdim. Baktım arkadaki araba geçerken selektör yapıyor, el işareti yapıyor, o hadi falan ne oluyor, cart çurt. Bir baktım sağ çantam açılmış. Çukura girip çıkınca yani çok da sert değildi, çok da yumuşak da değildi. Yani normal bir çukur, bam güm girdik çıktık. Arka çantam açılmış. Ee, sabah, sabah diyorum ya, sabah beni andı. Şimdi gelirken de, e, yine uyarı verdi. Ben arka çantamı açıp bir şey ko- alıp koymamama rağmen arka çantan açık uyarısı verdi. Elimle çektim, geldi. Ona bir serviste baktıracağım ben. Hani benimkinin problemi mi yoksa genel problem mi bilmiyorum. Ama e, Goldwing'in tur modeli varsa arka çantalara çok güvenmeyin. Özellikle böyle, e, engebeli yollarda gidiyorsanız ya da böyle bir anda büyük bir çukura girip çıktıysanız vallahi var ya dökersiniz yola. Allah'tan benim çanta boştu. Bir de böyle uzun yolda gidiyordum, şey, geniş yolda gidiyordum. Çok başıma bir şey, yani kötü bir şey yaşamadım, bir şeyimi kaybetmedim ama Dikkat edin, sizin başınıza gelmesin. Bir gün Goldwing almayı düşünüyorsanız ya da herhangi bir şekilde bir Goldwing'iniz varsa bu da aklınızda olsun. Ben bunu eksi yazarım yani. O çanta nasıl açılır arkadaş yani. Hadi birinde kapatmadım, sabahki neydi? Hadi sabahki neydi? Bir sabahki hadi açık kaldı, bir şey oldu. Bu ne? Motora alışınca e, genişliğinden korktuğum bir şeydi yani. Bu motora alışın e, baştan alıyorum. Bu sıkışık trafikte veya kırmızı ışıklarda falan böyle aralardan geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim? E, endişem vardı. Yani genişliği Afrika'dan çok şey değil. Çok fazla geniş değil. Zaten e, aynaların geçtiği yerden çantalarınız da rahat rahat geçiyor. Yeter ki duran trafikte arada e, slalom yaparken dikkat edin. Dönüşte e, açı değiştiği için aynalar geçse bile çantaları takabilirsiniz. Bu da ilave bilgi olsun. Artıları eksileri sayarken aklıma gelen kısım. Ya ben bir de kafamı çantaya mı vereceğim ya? <clears throat> Onun dışında şu arkadakini sıkıştırmayayım diye şöyle bir hareket yaptım da. Genele baktığımızda <clears throat> vergi ve küçük yakıt deposu dışında öbürleri biraz keyfe keder şeyler. Ee, işletme maliyeti aslına baktığınızda yüksek bir motor. Hani ben geçen ay mı, ondan önceki ay mı bir video yapmıştım. altı aylık bakımı ne kadar diye. Ben bin dört yüze yaptım. Geçen bir arkadaş yazdı. Ya dedi benden iki bin beş yüz aldılar. Vallahi zam da gelmiş olabilir. Ee, bilmiyorum, biraz başka bir şey de olabilir. O arkadaşa da selam olsun eğer takip ediyorsa.
Ama şu panel oldukça kolay. Hani Afrika'da bunları e, kütüklerden yapabiliyorduk. Bu artık biraz daha Goldwing şeyine böyle hani eskisi daha düğmeli falan diye. Şimdi düğmeler komple kaldırılacak olsa burası bomboş bir şeyin Goldwing havası kalmaz diye muhtemelen. Birkaç tane düğmeyi buraya koymuşlar. Ama hani kullanımı kolay. Bunlar korkutacak bir şey değil. Artı eksi olarak söyleyecek bir şey değil ama bunlar da böyle sırf havası bozulmasın diye koymuşlar buradaki her şeyi, ısıtma kumandaları hariç zaten kütükteki şuradan yapabiliyorsunuz. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Görüntü nasıl bilmiyorum. Bu bir deneme çekimiydi. İnşallah birkaç bilgi daha verebilmişimdir. Ya da kamera açısında da yorumlarda belirtirseniz eskisi daha iyiydi ya da bu daha iyi. Ya da kamerayı değiştir, GoPro yap. Ben Sony kullanıyorum şu anda. Artık gelen e, eleştirileri dediğim olumlu olumsuz hepsini dikkate alıyorum. Her türlü şeye e, olumlu ya da olumsuz cevap vermeye çalışıyorum. Cevapsız kaldıysa bilin ki gözden kaçmıştır. Ya da o an müsait değilimdir. Tamam sonra yazarım demişimdir. Sonra da unutmuşumdur. Ama elimden gelen her şeye cevap vermeye çalışıyorum. Şuradan kaçayım. Siz de merak ettiğiniz ya da şu nasıl bir şey falan ya da şu konuyla ilgili video çek dediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize depremsiz, sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.